Kudüs, peygamberlerin hatırasını bağrında taşıyan bir şehirdir. Kudüs, yeryüzünden alemlerin Rabbine açılan bir kapının adıdır. Kudüs, göklerden dünyaya inen rahmete şahitlik etmiş olan bir şehirdir. Kudüs, yüz yirmi dört bin peygamberin aynı anda hazır bulundukları bir şehirdir Kudüs. Kudüs, Müslümanların vatanıdır. Çünkü bizim peygamberimiz İsra ve Miraç gecesinde Mescid-i Aksa'da iken Allah bütün peygamberlerin ruhaniyetini şahit tutarak Kudüs'ü Resulullah'a teslim etmiştir. Resulullah da onu ümmetine miras bırakmıştır. Onun için Kudüs Resulullah Aleyhisselam'ın mirasıdır. Kudüs Hazreti Ömer'in yadigarıdır. Kudüs miracın ilk basamağıdır. Kudüs Davud Aleyhisselam'ın şehri, Süleyman Aleyhisselam'ın başkenti, Hazreti Zekeriya'nın çilesi, Hazreti Meryem'in ızdırabıdır. Kudüs Hazreti Yahya'nın hüznü, Selahaddin Eyyubi'nin gözünün bebeği, Yavuz'un duası, Abdülhamid-i Sani'nin aşkıdır Kudüs. Kudüs Davutların Calutları yendiği şehirdir. Kudüs bir çakıl taşının, bir havan topunun bombalara galip geldiği yerdir Kudüs. Kudüs paraşütün uçaktan daha çok tesir bıraktığı bir şehirdir Kudüs. Şu anda Kudüs'ün çığlıkları arş-ı alayı aşmış durumdadır. Ey elli yedi ülkenin Müslüman liderleri, size sesleniyorum. Artık İsrail'i kınamaktan vazgeçin. Artık size düşen topunuzla, tüfeğinizle, askerinizle gidip Kudüs'ü almaktır. Çünkü Kudüs düşerse Mekke düşer. Kudüs düşerse Medine düşer. Kudüs düşerse İstanbul düşer. Kudüs düşerse Türkiye düşer. Kudüs düşerse ümmet düşer kardeşlerim. Kudüs davası sadece bir avuç Filistinlerin ve Arapların davası değil. Kudüs yüreğinde iman taşıyan, taşıyan her bir müminin davasıdır kardeşlerim. Şu anda orada bir savaş var. Kudüs'e göre bir cihat var. Ama zalimlere göre bir savaş var. Bütün küffar orada toplanmış. Bu savaşta kim kazanacak biliyor musunuz? Vallahi oradaki şehit olan Müslümanlar kazanacak. İsrail er ya da geç kaybedecek. İsrail'i seven Müslümanlar kaybedecek.